İlayda.
Orada İlayda mı yazıyor?
İlayda tamam gel senle. Al şu vandalı tamam mı? Bana at Spectre'yi. Bak sana iyilik yapıyorum ha. Al bana.
Buna kodumun götünü.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi evine hadi.
Ne yapıyorsun?
Sen oynama. Sen oynamayın bile sanki oynama.
Dalga mı geçiyorsun?
İlayda şey yapıyor tamam mı? Selam falan diyor. Ben hemen toksik diyorum İlayda'ya. Diyorum ki bu ne lan diyorum, kızsın oyun mu oynuyorsun falan diyorum. Toksik diyorum. Sen de beni toksik diyorsun kızı toksik dediğim için tamam mı?
Okey.
Bak
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Ay çok heyecanlı. Merhaba. Ne alayım?
sen bir Sage al ya, kızlar oynamayı bilmiyor.
Selamünaleyküm.
Ne alaka?
Aleykümselam kardeşim. Şşt. Sage bıraksana kardeşim, kız gelmiş oyuna ya. <laughs> Oğlum siz olan bir şey değil oğlum, kendimi yanlış hissettim.
Ne?
Lan dur bir onlar
Hasan.
Bir şey diyeceğim.
bir oğlum kız diye almak zorunda mı Sage yani?
Niye böyle?
Oğlum kızlar kötü oynuyor. Ben jet alıyorum.
Ne alakası var?
Taşıyorum size 30 vuracağım. Oyun mu oynanır abi?
E boz o zaman.
Ne alakası var? Gelme niye oynuyorsun? Git el işi yap.
Sana ne? Sen niye buradasın?
Lan siktir git sen oyna.
Git
Hayırdır sen avukatı mısın Arpis? Haksız mıyım ne lan Sage? Haksız mıyım? Nasıl haksızım ya?
umursamasana.
Abi kız oyun mu oynar ya?
Semih.
İlayda ağlama bak ha.
Ne oynayacağız bunu?
Bak sana söylüyorum ha. Ağır ağır
Tamam.
Konuşmuyorlar ya amına.
üstüne geleceğim.
Tamam abi inşallah.
Ağlama diyor.
<laughs> Ciddiye falan alma sakın tamam mı söyle?
Sen ben ölünce aha gerizekalı falan de tamam.
<laughs>
Beynin yok falan da de. Söyle bana.
Bana kötü konuş.
Kötü oynayayım biraz da sonra daha çok oynayayım. Hadi gitsene Killjoy.
Yine kazandım.
Adam öldürek mi ya?
Killjoy adam vuracak mısın artık? 4 vurmuş bak.
Kes lan salak, gittin öldün.
Adam vurdum, saydığını açtım. Ben olmasam nah girerdin sen oraya. Ya abi yardım.
Bak işte salak.
Ne salak.
Aha öldüm.
Mutele.
Ananı sikeyim.
Bak hele bak hele.
Öldük mü?
Spike A'da düştü.
Abi.
Gördün mü?
Vay amına.
İnanılmaz ama. Bombayı ölüyorsunuz ya. Aa.
Ananı.
Yine öldü amına.
Bilerek de yapmadı ama. Ben bir şey diyeyim mi sana? Bak. Aklıma bir şey gelmedi ama. <laughs> Ya oğlum bombanın üzerine gidiyorsun Killjoy ya. Abi bombayı ölüyor anasını satayım. Siz öldünüz sonra gidiyor bir şeyler yapıyor da bombayı ölüyor.
Ya sen de bombayı öldün. Boş yapma.
Ben bombayı ölmedim. Gözün yok mu senin ya?
Anneni de bıraktım.
Bak.
Ay ben de çok abarttım.
Ne boş yap.
Anneme bir şeyler diyor ya. 75 vurdum abi sana.
130.
Bekle, girme oraya. Terk.
Aynen öyle yapacağım. O ne oğlum troll.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun?
Koşma koşma.
Abi oha. Abi nasıl bir takıma düştüm.
Ya sen artık oyunun tadını kaçırmasana.
Artık ölü sayılır.
Git sayda aç bir şey yap.
Ya abi çok tatlı konuşuyor, <laughs> yapamıyorum ki.
Kanka bana
Evet diyeceğim.
Diyeceğim.
Ama Sage yani görüyorsun. Valla tamam ben gidiyorum 5 vuracağım ya.
Pardon kanka.
Ya çekil önden yeter artık ya. Hep taşıyacağım sizi bu ne ya.
Vurdum yanlışlıkla amına koyayım. Kol vereceğim ya.
Bayağı
Ben bir kol vereceğim. Killjoy beni bir dinler misin? Bak sana kibarlıkla yaklaşıyorum ya. Şuraya bir robotunu atar mısın artık?
Tamam.
Şuraya bir robotunu atar mısın?
Buraya.
O değil o. Tamam.
Sattım.
Tamam. Tamam, çok güzel bu. Duvarı korur.
Bebeğim gelmez.
Duvarı korur.
Ben çekerim kimse.
Killjoy zaten oynayamıyorsun. Çeksene adamı. Vandal atsana.
Chamber aldı sağ ol.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy.
Efendim.
Abi ölme 2 dakikada oynayayım oyunu Allah için ya. Bak adam önümden geçti.
Ya oynayası varsa bile kaçırıyorsun şu an. Mental bozuyorsun.
Yani.
Boş yapma.
Ben entry'si sen de
Beni...
<laughs>
3 kilo almışsın.
Taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vuram. Oğlum 55 vurdum.
Vallahi çok yoruldum ya.
Nasıl vuramıyorsun ya?
Mental. Vallahi mentalim çok bozuldu ya. Abi neden kız geldi oyuna ya?
Neden vuramadın biliyor musun? Kız geldiği için değil. Gardiyanla dash attın. Gardiyan çok seken bir silah. Onunla dash atılmaz.
Aa.
Bak. <laughs>
Nasıl ya? Millet yapıyor, ben e-sporda izliyorum.
Ya ikisine de 55 vurdum oğlum ya.
Sen e-sporcu musun?
Doğru. Sen e-sporcu musun salak?
Açıyorum ses haydi, vurmama ne gerek var?
Entry'yi ben aldım. Aldığım sayede girmediniz.
Ben aldığımda girdim mi sayda Söğütçüm?
<laughs>
Sen ne zaman aldın?
<laughs> Senin toksiklik de burada ortaya çıktı.
Tamam şimdi açıyorum işte. Şimdi açıyorum. Gel be.
Aç hadi. Aç hadi.
Bak gelmiyorsun, ondan sonra diyorsun ki ben saydacım gelmiyorum.
Bu sayede giremeyeceğimizi.
44.
Spike
Enti.
Aha.
Ya acelem mi var abi? Acelem mi var? Ne oldu? İşten mi çıktın? Mesai mi bitti? Neye gidiyorsun?
Yetişeyim diye. Orada İlayda mı yazıyor?
İlayda. İlayda tamam gel senle. Al şu vandalı tamam mı? Bana at Spectre'yi. Bak sana iyilik yapıyorum ha. Al bana.
Buna kodumun götünü.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi evine hadi.
Ne yapıyorsun?
Sen oynama. Sen oynamayın bile sanki oynama.
Dalga mı geçiyorsun?
Oha nasıl koruyor bak.
Ne dalga mı geçiyorsun?
Al sen oyna Killjoy.
Oynama. Bakın gözümden yaş gelecek o. Gidiyor gelsene abiciğim. <laughs> Hemen toksik yapıyorum.
Ya benimle muhatap olma, defol git.
Kerem böyle alırsan harbiden var ya.
Kur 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 kur.
Vuramadım.
Aldın kanka.
Kuramadım amına koyayım ya.
Abi inanılmaz takım ya. Ya inanılmazsın Kerem. Niye koyuyorsun amına koyayım? Sen Tuncay Şanlı mısın?
Maçı alalım mı lan?
Alalım, alacağız zaten oğlum maçı. Bir el daha alalım, verelim. Şöyle verse miydik ya?
Karşı takımda oynarız. Karşı takımda oynarız.
Var ya Neon bak kaç eldir
tek tabanca.
Kerem.
trollüyorsun ha. Senin yüzünden el kaybedeceğiz. Maç kaybedeceğiz ha.
He siktir git amına koyayım.
Killjoy gel gel bir önümden yürüsene şöyle. Şurada adam varsa vur. Yem olarak kullanalım bari abi, çok kötüsün ya.
Ya şerefsiz misin oğlum ya?
Abi bak Neon öldü onun yerine. Killjoy ölse daha iyiydi. Aha oh. Aha. Abi ne yapıyorsunuz?
B'de düştü.
Aa.
Kabusa gömülün. Kısıtlanıyor.
Of.
Yeter ama ya.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, öl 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 öl.
Ya sikeyim ben. Ya böyle böyle Killjoy.
Adama sıksana, niye bana?
Nasıl vuramıyorsun? Kaldım ya.
Killjoy o kadar kötüsün ki yani.
Taraf değiştiriliyor.
Yok, Killjoy'la alakası yok.
Neyse tamam.
Kazanırız lan manyak.
Ben Killjoy'u bilmem de seninle kazanmamız zor.
Nasıl?
Oy.
Ay çok sevdim bu kızı ya.
Oy.
Çok iyi.
Teşekkür ederim Selim. Beni koruduğun için.
Şey değil.
Biri daha var burada.
Ben oynuyor.
Tamam o zaman. 3-3. Senden bu el. Sen niye öldün lan? Zor. <laughs>
Hadi özür dilesin sen de.
Ben bir şey demiyorum ki zaten.
Ya bırak ne dileyeceğim ama.
Kendi kendine.
Dur oğlum dur.
Lan şerefsizlik.
Şey yapma.
Yani senin özrünü istemiyorum zaten.
Bir anda.
Sile iste sile iste çekeyim.
Aynen aynen. Bir tane bana silah atsana o zaman ya. Şerif atsana bana bir tane.
Ben kaçar. Teçhizat lazım.
At hadi. Eyvallah.
Al belki adam vurursun salak.
<laughs> Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor Sage'e bak.
Salak.
Çekmezseniz kaybederiz.
At. Attı bana, tehdit ettim bunu Sage. Adamsın lan Sage bu arada.
B'de düşman var.
Oynuyoruz değil mi şu an?
Oynuyoruz oynuyoruz. Okey.
Phoenix 130.
55 vurdum Sage'e.
Spike B'de düştü.
İlayda orada orada.
Bomba yolda. Spike yerleştirildi. Sarmal bomba çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
Helal. Bu eli alman lazım ha. 9-5 bu 9-5 olsun.
Neredeymiş lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradayım.
Işınlayıcı hazır.
Arkamda biri mi var?
Hayır hayır, biri burada. Tower ya da burası.
Bir düşman kaldı.
Solunda. Onun solunda. Green solunda. Aynen. Geldi. Dedim sana. Güzel güzel.
Evet.
Evet.
Tamam. Arkamda. Burada. Puşt ya.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, İlayda mı kaldı? Hayır.
Hayda vurman lazım.
Son 30 saniye.
Hasan ben çıkayım sen gir.
Smurf oğlum karşısı. Ben mi çıkayım hesabına çeşme?
Ben çıkıp sen gir. <laughs>
<laughs> Sağ bir robot at.
Git git.
Hayır. Bu öldü ya galiba.
Taret gitti.
Ultisi var kanka. Çanak vur. Sakin.
Çözüyormuş gibi yap. Ananı sikeyim.
Hayır. Hayır ya.
Tek tabanca.
İlayda harbiden kötüsün. Sana lanet olsun.
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
<laughs> Elinize sağlık.